Merhaba korku severler. Bana destek olmak için abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Teşekkürler. Merhabalar Siyah Mum. Geçen yıl pandeminin ilk başladığı dönemde başımızdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Benim adım Faruk. İzmir'de yaşıyorum. Bizim mahallemizde eskiden İran asıllı bir kadın yaşıyordu. Evi salaş ve çok eskiydi. Bu kadın büyü, fal gibi işlerle uğraşıyordu. Evine gelip giden tipler de pek tekin tiplere benzemiyordu. O kadının evine kimse gitmezdi. Herkes uzak dururdu o kadından. Biz o kadınla hep markette ya da alışverişte karşılaşırdık. Bir gün markette karşılaştığımızda biz merakla o kadına bakarken marketin sahibi olan abi kasada oturuyordu. Bizi yanına çağırdı ve uyardı. Bakın gençler, bu kadından uzak durun. Ayrıca evinin etrafında dolanıp top falan da oynamayın. Sizin için pek iyi olacağını sanmıyorum dedi. Biz de zaten onun evinin etrafında hiç dolanmıyorduk. Çünkü mahalleli kadının hakkında hiç iyi şeyler söylemiyordu. Bu kadın 2018 yılında evinde ölü bulundu. Polisler başından vurulduğunu söylüyordu. Bu cinayetin faili hiçbir zaman için bulunamadı. Mahalledeki dedikodu ise ya kadını cinler öldürdü ya da büyü yaptığı kişi geldi ve kadına vurdu diye. Bu kadının Almanya'da bir oğlu varmış. Evi oğluna kalmıştı. Oğlu kadının cenazesine bile gelmemişti. Gerçi mahalleden de kimse gitmemişti cenazesine. Oğlu da gelmediği için evi sahipsiz kalmıştı. 2020 yılında pandemiden dolayı sokağa çıkma yasağının ilk başladığı dönemlerde biz arkadaşlarla heyecan olsun diye sokağa çıkmıştık. Köşe başında sohbet ediyorduk. Birike birike 26 kişi kadar olmuştuk sanırım. Bir anda sokağın köşesinde ekip otosu belirdi. Herkes kaçışmaya başladı. Polis otosu bizim evin olduğu taraftan geldiği için diğer istikamete koşmak zorunda kaldık. Koşarken de Emre, Hikmet ve Hasan'a seslendim. Gelin benimle diye.
Bir yandan da etrafa bakıyordum, saklanabileceğimiz bir yer var mı diye. Gözüme o kadının evi ilişti. Başka çaremiz yoktu, o tarafa doğru koştuk. Emre bir an için durdu. Emre'ye bağırdım. Koş, yoksa polis yakalayacak. Ödeyeceğimiz para cezası az buz olmadığı için Emre de bizimle birlikte koşmaya başladı. Tam evin önüne geldiğimizde evin önünde tanımadığım birisi "Çabuk içeri haydi" diyordu. Bu kişiyi tanımıyordum ama adrenalinle hiç sorgulamadım. Direkt eve doğru daldık. Evin kapısı açıktı. İçeri girer girmez kapıyı kapattık. İçerisi leş gibi kokuyordu. Bir an önce çıkmak istiyorduk oradan. Camdan dışarı bakıyorduk. Polisler geldi, biraz evin önünde beklediler. Bekçiler de gelince dışarısı çok kalabalık olmuştu. Daha sonra camdan baktığımızda bizim arkadaşlardan birini polislerin tutup götürdüğünü gördük. Bir saat kadar daha orada bekledik. Daha sonra dışarı sakinleşince hepimiz çıktık ve evimize gittik. Ertesi gün yine aynı ekip aynı yerde buluştuk. Yine kalabalıktık. Polise yakalanan arkadaşımızla dalga geçtik. O da bize, "Oğlum salak mısınız? Ne saçmalıyorsunuz? Ben, Mami ve Kemal Kadirlerin bahçede saklandık. Sabaha kadar da Kadirlerin evinde kaldık," dedi. O eve giren arkadaşlarım birbirimize baktık. Emre Hikmet'in yanına gitti. Kulağına bir şey söyledi. Hikmet aşağı gitti. Sonra Hasan da aynı sokağın aşağısına gitti. Sonra Emre koluma girerek gel dedi. Biz de Hasan ve Hikmet'in yanına gittik. Hasan, o eve giren 4 kişiydik. Bizi o eve sen götürmedin mi dedi. Evet ben götürdüm deyince ansızın bana bir tokat attı Hasan. Ne oluyor dedim, neden vuruyorsun? Tam ben de vuracaktım ki Hikmet tuttu. Emre araya girdi. Tartıştık Hasan'la. Küfürleştik. Senin yüzünden gittik o eve diyordu Hasan. Emre, neler oluyor Hasan bir anlatsana dedi. Daha sonra Hasan, dün gece eve gidince sabaha kadar uyuyamadım.
O evde yaşlı bir kadın görüyordum. Devamlı üzerime gelip boynuma çöküyordu. Beni boğmaya çalışıyordu. Kaçamıyordum da. Sanki ayaklarım bataklığa saplanmış gibi olduğum yerde kalıyordum. Ve kadının şekli birden değişiyordu. Duman gibi oluyordu bir anda. Bir anda ağzından salyalar akan, köpek gibi dişleri olan bir şeye dönüşüyordu. Bütün gece böyle kabuslar gördüm. Emre bize dönerek, ben görmedim, sizden başka böyle kabuslar, rüyalar gören var mı diye sordu. Hasan'dan başka böyle şeyler gören kimse yoktu. Biz Emre ile bu durumdan ötürü çok korkmuştuk. Çünkü Hikmet ve Hasan yeni taşınmışlardı mahalleye. O kadından hiçbir şekilde haberleri yoktu. Hasan'la o gün küfürleştikten sonra bir daha yanımıza gelmedi. Sokağa da pek çıkmadı zaten. Sokağa çıkma yasağı da olduğundan fazlaca üstüne düşmemiştik. Ama uzun süre göremeyince Emre, Hikmet ve ben evlerine gittik. Annesi bizi gördüğünde çok sevindi. Bize çay ikram etti. İçeri geçtik. Kadıncağızın gözleri dolmuştu. Hasan'ı anlattı bize. Hasan odasında kendi kendine konuşuyormuş. Ve odaya girdiklerinde ablasını ve annesini bağırarak kovuyormuş. Çıkın dışarı, defolun diye. Bir gün ablası gece kalkmış. Mutfakta sigara içerken bir gölge görmüş. Çok değişikmiş. Duman gibi. Üzerine gelerek kızı korkutmuş. Kız çığlıklar içinde mutfaktan kaçmış. Annesi de o çığlıklara kalkmış ve kızın yanına gitmiş. Kız mutfağa işaret ederek gösteriyormuş. Ve mutfaktan o an Hasan çıkmış. Gülerek odasına doğru gitmiş. Annesinin anlatmasına göre bu olaylar olmuş. Ve annesi o mutfaktan çıkan şey oğlum Hasan değildi diyordu. Ve o anda Hasan'ın babasını aramış. Hasan'ın babası vardiyalı çalıştığı için o gece işteymiş. Adam apar topar gelmiş işten. Ve Hasan'ı ertesi sabah zorla hocaya götürmüşler. Tehditler ediyormuş, hepiniz öleceksiniz diye. 2 hafta olmuş hocaya gideli. Daha gelmemişti Hasan. Bizim tüylerimiz diken diken oldu. Çok korkmuştuk. Emre'ye haydi kalkalım dedim. Hasan'ın annesinden müsaade isteyerek kalktık.
Evden çıkınca Hikmet ve ben çok korkmuştuk. Bu belliydi. Ama Emre'de hiçbir korku emaresi görünmüyordu. Emre'ye korkmuyor musun oğlum? Nasıl bir adamsın böyle dedim. Ben Allah'tan başka kimseden korkmam dedi. İlerleyen günlerde Emre bizi evlerine çağırdı. Hikmet ve ben Emre'nin evine gittik. Emre'nin babası 6 tane hoca getirmişti. Bizi okuyup üflediler. Bunlarda bir şey yok dediler. Hiç kimseye musallat olmamışlar. Daha sonra Emre, babası ve o 6 hoca o kadının eski evine gittiler. Evinden bir sürü büyü malzemesi çıkmış. Hocalar birçoğunu yaktı. Evi temizlediler. Evde bulunan büyüler ve büyü malzemeleri yüzünden böyle şeyler olabilir dedi hocalar. Hasan ve babası gittikleri hocadan dönmüşlerdi. Hasan iyileşmişti duyduğumuza göre ve annesi babası olanları öğrendikten sonra bizimle görüşmesini tamamen yasaklamışlardı. Hasan iyi olsun da o bize yeterdi.